Alotek iki bin on ikiden bu yana e, müşterilerine e, bulut çağrı merkezi başta olmak üzere e, iletişim çözümleri sunuyor. E, yaklaşık beş yüzün üzerinde e, kurumsal müşterimiz ve yirmi birin üzerinde aktif kullanıcımız var. E, onlarca ürün var. Bunların hepsini takip etmek e, bizim için zorlaşmaya başladı. E, bizimle beraber kol kola girip e, iş ortağı olarak çalışabileceğimiz bir yerel firma arayışındaydık. E, Google Türkiye'nin girişimiyle Global I T ile tanıştık. Yaklaşık iki yıl önce e, tanıştık ve işte beş altı aylık bir flört devresinden sonra e, birlikte çalışmaya başladık. Google Bulut ortamında e, çok ürün kullanıyoruz. yirminin üzerinde ürünü kullanıyoruz. İşte başlıcaları App Engine, BigQuery, e, Compute Engine, Kubernetes Engine gibi e, iş yüklerimizi çalıştırmak için, raporlamalar için birçok ürün kullanıyoruz ve bunların hepsi birbirine entegre. Başlangıçta e, uzun zamandır çalışan platformumuzu modernize etmek için bir e, proje planı oluşturduk. Burada da işte kullandığımız veri tabanı, e, iş yükünün çalıştığı e, bilgisayar ortamı gibi e, alanları bir gözden geçirdik ve neler yapabileceğimize baktık. E, zaman içinde e, bu projeleri birer birer uygulamaya başladık. E, kullandığımız birçok mikroservis var. E, en başta yaptığımız işlerden biri Compute Engine ortamında sanal makinalarda çalışan e, bir e, mikroservisi e, Kubernetes'e taşımak, konteyner tabanlı bir teknolojiye geçirip e, Kubernetes ortamında çalıştırmak oldu. Çok da verimli oldu bizim için. Türkiye'de telekom operatörlerinin içinde çalışan sunucularımız var. Bu sunuculardaki yükleri de modernize etmek istiyoruz. Birlikte projeler yürütüyoruz. Önceden mümkün olmayan bu yeni çıkan Google Anthos ürünüyle beraber mümkün hale gelen bu yereldeki bizim kendi sunucularımızdaki iş yüklerini de Google Bulut performansı ile çalıştırma şansımız oldu. Global I T ile beraber bu Türkiye'deki sunucularımızı da modernize etme üzerine çalışıyoruz. Onları da yine konteyner tabanlı bir mimariye geçirip E, makine kurma, konfigüre etme e, ve yönetme işinden artık e, kurtulmak istiyoruz. Google Anthos da bize bu imkanı veriyor. E, direkt aldığımız Google Workspace hizmetini Global I T'ye taşıdık ve birlikte çalışmaya başladık. E, birçok e, farkında olmadığımız e, özelliği varmış Google Workspace'in, bunu fark ettik. Ek olarak bu pandemi döneminde e, uzaktan verimli çalışmak için de çok önemli bir faydası oldu bize. E, şu anda bizim ofisteyiz. Ofis bomboş. E, tüm Alotech çalışanları evlerinde. Daha önce İstanbul'da olan iş gücümüz e, otuz yedi şehre e, dağılmış durumda. E, Google Workspace'te bizim bu dağıtık yapıyı e, yönetmekte bizim için çok önemli bir araç oldu. Güncellemelere yetişemediğimiz zamanlar oluyordu. Geç haberdar olduğumuz zamanlar oluyordu. Bir kere bizim için aynı ürünleri takip eden bir ekip daha oldu ve bizi bu gelişmeler hakkında bilgilendirmeye başladılar. Başka müşterilerde veya projelerde edindikleri tecrübelerden faydalanma şansımız oldu. Google'daki ürün yöneticisi arkadaşlara erişimleri olduğu için birinci ağızdan, birinci elden istediğimiz bilgilere erişim şansımız oldu ki işte birlikte raporlar hazırlayıp çeşitli talepleri Google'a gönderip onlardan hızlıca alma şansımız oldu. Dolayısıyla öğrenme hızımız arttı diyebilirim. Compute Engine üzerinde çalışan, geleneksel sanal makinelerde çalışan bir mikroservisimiz vardı. Bu backend geleneksel teknolojiler üzerinde çalışıyordu. Bu uygulamamızı öncelikle konteyner tabanlı hale getirdik birlikte yaptığımız Ar Ge ile ve sonrasında da Google Kubernetes Engine'e taşıdık. İşte otomatik ölçeklenen, gelen talebe göre otomatik yük kullanımı, yüke bağlı olarak kaynak kullanımı artan, azalan bir modele geçtik. E-ticaret, lojistik gibi birçok sektörden önceden yükü planlanamayan, aniden artışlar yaşayan müşterilerimiz var. Bu müşterilerimizin yüküne bağlı olarak bu chat servislerine gelen yük de plansız bir şekilde artabiliyor. İşte bu Kubernetes geçişi sayesinde bunu çok rahat yönetir hale geldik. Ek olarak önceden yeni bir versiyon çıkmamız otuz beş kırk dakikayı buluyordu bu geleneksel teknolojiler nedeniyle. Şimdi kodu onayladıktan sonra yaklaşık iki dakika içinde yeni versiyon tüm chatlerde devreye girmiş oluyor. Böyle bir faydası oldu bize.
yedi yirmi dört, üç yüz altmış beş gün çok rahat ulaşıyoruz, istediğimiz desteği alıyoruz. Bazen bizden hızlı destek verdikleri, cevap verdikleri bile oluyor. Bizim adımıza Google içinde işleri önceliklendirip gayet de verimli şekilde takip ediyorlar. yirmi beş terabayt birikmiş verimiz var. Bu verinin kesintisiz bir şekilde ve o, e, operasyonun durmadan Google Spanner'a taşınması için yine Global I T ile birlikte bir proje yönetiyoruz. Uzun soluklu bir proje e, ama e, tamamlandığında bizim de kesintisizliğimizi sürdürebilmek için çok büyük faydası olacak yine bize. Yerel bir iş ortağının sizin dilinizi anlayan, sizin e, konularınızı tecrübe etmiş, size yakın bir iş ortağının bulunması gerçekten bizim için çok etkili oldu. Önceden vakit kaybettiğimiz birçok konuda şimdi hiç vakit kaybetmeden çok hızlı ve etkin süreci yönetiyoruz.